Selamlar arkadaşlar, ben Gürkan, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlere İngilizce nasıl öğrenilir onu anlatacağım, ondan bahsedeceğim. Kanalımda bilmiş olduğunuz gibi bir sürü İngilizce e, videolar var. üç dört tane, belki de daha fazla İngilizce yüklemiş olduğum videolar var ve bu videoların hepsi uzun metrajlı. sekiz saatlik, dokuz saatlik, üç saatlik, dört saatlik videolar. Ben bu videoları yükledikten sonra tabii bayağı bir arkadaşlarımız ilgi gösterdi ve bana bir sürü sorular ve yorumlar gelmeye başladı. Bu e, sorulardan benim anladığım kadarıyla buna nasıl çalışmalıyız, bunu nasıl öğrenmeliyiz? Ben gerçi videonun altında yorum olarak arkadaşlara tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Ancak e, yeterince faydalı olabiliyor muyum onu bilemiyorum. Çünkü birçok kişi yazıyor. Ben de bunlara cevap vermekte bazen zorlanabiliyorum. E, gelen yorumlara istinaden böyle bir video yapmaya gereği duydum. Ha, İngilizce nasıl öğrenilebilir, benim yüklediğim videolardan nasıl faydalanabilirsiniz gibi bir video yapma gereği duydum arkadaşlar. Tabii videoma geçmeden önce kanalıma like atmanızı, bildirim zilini açmanızı ve kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü emeğe saygılı insanlar olduğunuzu biliyorum. Onun için bunlardan sizleri talep ediyorum. Arkadaşlar şimdi çok videoyu uzatmadan ben videonun konusuna girmek istiyorum. Hatta şöyle e, kanalımdaki videoları açarak ben size göstereyim bunu. Şöyle açtığımda <clears throat> evet. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir videom var. İngilizce öğrenmek, en önemli İngilizce kelimeler. Bunu yeni yüklemiştim. Daha dün yükledim hatta. İngilizce öğrenmek için önemli kelimeler. Şimdi bu videomda
How's it
bu videomda size şundan bahsetmek istiyorum. Şu reklamı geçelim.
Who's there?
Bu videomda size şunlardan bahsetmek istiyorum.
It going?
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem Türkçesi hem İngilizcesi yazıyor. Bir de Türkçe okunuşu yazıyor. Yani Türkçe'de bunu nasıl telaffuz etmemiz gerekiyor? I am fine, thank you mesela. Ee, sesini de açtığımda
I'm fine. Thank you. I'm fine. Thank you.
videonun burada ağır ilerlediğini görürsünüz arkadaşlar. Videonun ağır ilerleme sebebi Türkçesini okuyup İngilizcesini anladığınızda ve bunun telaffuzunu yaptıktan sonra tekrar etme payı sizlere bırakmak içindir. Bazı insanlar diyor videonuz ne kadar ağır, niye böyle ağır, biraz daha hızlı yapamaz mısınız? Eğer daha hızlı yaparsam bu sefer siz tekrar etme fırsatı bulamazsınız ve bu da öğrendiğinizi pekiştirme şansınız olmaz arkadaşlar. Ee, onun için burada bu video ağır oluyor. Biraz daha ağır yapıyorum ki karşımdaki kişi anladığını, okuduğunu, anlayabildiğini telaffuz etme fırsatı bulsun. Yani anlamak ve dinlemekten ziyade ağzını da kullansın diye ben bunu yapıyorum. Onun dışında şimdi diğer videolarıma geçeceğim arkadaşlar. Yine şurada bakalım Şurada uykuda İngilizce öğrenmek zor öğrenenler için diye bir video. Bu arada bu videoların hepsini uykuda da dinleyebiliyorsunuz. Kulaklığınızı takın, gece uykuda dinleyin. sekiz saatlik bir uykuda ya da dokuz saatlik bir uykuda dinleyin. Gündüz kalktığınızda da müsait olduğunuz vakitte videoları bu şekilde izleyin, okuyun, dinleyin ve tekrar edin arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda ve arayı soğutmadan bir ay boyunca devam ettiğinizde kendinizde inanılmaz değişimler göreceksiniz.
Tomorrow is Monday.
Bakın, bunların çoğu pratik ağırlıklı videolardır.
Yarın yine çalışacağım.
Tomorrow.
Bu videoyu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu da aynı formda bir videodur. Ee, onun dışında şöyle farklı bir videom var. Bu da yine uzun dokuz saatlik bir video arkadaşlar. Ve bu tıklanması da bayağı bir yüksek, bayağı bir ilgi görmüş bir video. Zaten yorumların çoğu bu videodan geliyor. Ee, İngilizce öğren, İngilizce cümleler, müzik artı dokuz saat İngilizce, Türkçe, uykuda İngilizce öğrenme gibi bir video arkadaşlar.
Cümlen yanlış.
Burada da aynı şekilde e, önce İngilizce cümle geliyor, sonra Türkçe tekrarı geliyor ve burada sesli bir şekilde bir anlatım var.
Your sentence is wrong.
Bakın.
Your sentence is wrong.
Bu videomu da uykuda dinleyip bilinçaltınıza yerleştirip gündüz kalktığınızda da videolardan izleyebilirsiniz. Ya da eğer bir aksilik oldu uykuda dinleyemediyseniz gündüz videoyu açıp videodan takip etme şansınız olabilir. Hem uykuda hem de gündüz uyanıkken bu videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu anda <clears throat> başka bir iki videom daha var bu konuyla alakalı. Artık kanalın içinde onları bulursunuz. <clears throat> Şurada bir tane daha videom vardı. Ona benzer. Bunu çok geçmiş bir tarihte yüklemiştim ama güzel bir video. üç saatlik bir video olmasına karşın. Ha, Eko İngilizce burada şu var. E, bu da hızlı ve pratik İngilizce öğren, zor öğrenenler için. Neden bu zor öğrenenler için kısmını genelde kullandığımı da izah edeyim ben. Çünkü bu e, videolarda çok bol tekrarlar var arkadaşlar. Hem orada sistemin içindeki ses size bunu söylüyor, telaffuz ediyor. Hem de e, Türkçe okunuşu ve yazılışı görünüyor.
Excuse me.
Yani birçok yerden çok faydalı video. Gece uyurken ve gündüz videoda hem izleyip hem okuyup hem tekrar ederseniz bir ay bunu aralıksız yapın.
Excuse me.
Çok hızlı bir şekilde kendinizde bir gelişme göreceksiniz arkadaşlar.
Affedersiniz, saat kaç?
Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videolarıma like atmanızı sizlerden rica ediyorum. Aynı zamanda sormak istediğiniz ya da çekmek istediğim bir tarz bir video olursa onu da yorumlar kısmında benimle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. İlginiz ve saygınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar ve mutlu yarınlar diliyorum.